Eğitmen, bir taraftan yazar, aile danışmanı, beden dili iletişim uzmanı Özlem Olağ bizlerle birlikte.
Açıkçası pandemiyle beraber bizim çocuklarımızda bir regresyon dediğimiz gerilemeler söz konusu oldu. Çok uzun zamandır da onlara nacizane kemoterapi gibi belli noktalarda destek çalışmaları yapıp onları toparlamaya çalışıyoruz. Biz her zaman şunu söyleriz. Bir bireyin psikolojik sağlığı önce kendisiyle olan ilişkisi, ailesiyle olan ilişkisi ve toplumla, çevresiyle olan ilişkisiyle belirlenebiliyor. Kişi kendi ekseni içinde bazen doğru ve yanlışı karıştırabiliyor. Bizler toplumun belli bir kategorisinin bir parçası gibi hissediyoruz. Evet, okuduk, meslek sahibi olduk, şimdi evlendik. Şimdi akabinde takip edilen bir ezbere sistem var. Ama biz buna ne kadar hazırız? İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır deriz. Bizim kişide davranış değişikliği yaratmamızın sebebi kendimizi çok iyi açıklamayla meydana geliyor. Hangi meslek grubunda olursa olsun ben beden dili ve iletişimin çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Çünkü zihninizi okuyamam ama bedeninizi okuyabilirim.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Meslek Gündem programında bugün çok değerli bir konuğu ağırlıyorum. Kendisi Aydın'dan İstanbul'a geldi. Bizim için, sizin için ne kadar değerli. Eğitmen, bir taraftan yazar, aile danışmanı, beden dili iletişim uzmanı, bir de anaokulu işletmecisi. Bütün bu vasıfları kendisinde barındıran, on beş senedir de bu işin içerisinde çok değerli bir insan Özlem Olağ bizlerle birlikte. Özlem Hanım'la aslında ne konuşacağız? Çocukların aslında bir dijital, dijitalleşme dünyasına içerisinde böyle bir kayboldu mu, kaybolmadı mı? Hani iyi bir şey tarafı var, bir de kötü tarafı var. Ödevler iyi yapılıyor ama bir tarafta fazla da zaman mı harcıyor? Bir bu tarafı var. Biz daha iyi bir insan nasıl olabiliriz? Davranışlarımız mesela hani sosyal ortam içerisinde nasıl, yeterli mi? Biz daha iyi olsak, daha iyi görünsek, daha iyi davransak, daha iyi etkileşim kursak fena mı olur? Hayatın içerisinden geçerken bir şeyleri ıskalıyor muyuz? Aile danışmanlığına gelince orada da mesela şey merak ediyorum yani hani tam evli çiftler bir şekilde yaşıyorlar ama hani bir şeyler olduğu zaman, sorun olduğu zaman üzerini nasıl kapatıyorlar mı? Halledip de başka bir şeye hayata mı devam ediyorlar? Bunlar mesela o kadar önemli ki. İşte o yüzden bu programı çok izlemenizi tavsiye ediyorum ve çok değerli konuğuma ilk önce davetimizi kabul ettiği için çok teşekkür ediyorum. Sonra da stüdyomuza hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederim Kotan Bey. Hoş bulduk. Çok mersi. Yüreğinize sağlık.
İyi ki geldiniz Özlem Olağ. Evet, aslında konuşacaklarımızı şöyle bir toparlamaya çalıştım.
Evet.
İsterseniz şöyle yapalım. Özlem Olağ kimdir? Oradan başlayalım. Sonra böyle şıp şıpa değineceğiz, başka şeylere değineceğiz, <laughs> Defne'den bahsedeceğiz, birçok şeyden bahsedeceğiz.
Evet, evet.
Buyurun.
Özlem Hanım, e, Aydın merkezde, şehir merkezinde otuz dört yıllık bir eğitim kurumunun başında, e, otuz dört yaşında bulunan bir eğitmen, yazar aynı zamanda, bahsettiğiniz diğer sıfatlara sahip bir birey. Çok uzun zamandır eğitim sahasında, özellikle e, kitabımızın e, hikayesini de birazdan anlatacağız.
Olur.
Son zamanlarda da kendini dijitalleşmeye ve çocuk ve aile arasındaki protokollerin bozulması, dijital bağımlılık, linguistik, e, dil gelişim gerilikleri, özellikle pandeminin çocuklarda bıraktığı yanlış izler ve sıkıntılar, e, bu tür okumalar ve bulgular yapmaya çalışan ve buna dair aileleri aydınlatmaya çalışan, bu tür T V programlarında elinden geldiği kadarıyla ailelere e, trik sorularda cevaplar veren ve yapılması gerekenleri ifade eden bir hoca olarak sahada devam ediyor.
Hmm.
E, açıkçası pandemiyle beraber bizim çocuklarımızda bir regresyon dediğimiz gerilemeler söz konusu oldu. Çok uzun zamandır da onlara e, nacizane kemoterapi gibi e, belli noktalarda destek çalışmaları yapıp onları toparlamaya çalışıyoruz. En başında işte otizm tanıları, çok yüksek bulguları, dil gelişim gerilikleri, afaziler, söz yitimleri ve e, pandemiyle beraber eve girip kapalı kalmak zorunda olan çocuklarda var olan yüksek dijitalleşme.
Hmm.
İnanılmaz ekran bağımlılıkları. Dolayısıyla bu ekran bağımlılığı periyodunda artık konuşabilen çocuklarımızın da konuşma içgüdüsünün oldukça zayıflaması. Son üç yıldır kotan bir inanılmaz bulgularımız var. Evet, pandemide biz onların canlarına bir problem olmasın, sıkıntı yaşamasın diye destek olmak babına bir fanusu aldık ama o fanusta aynen yaşanan sıkıntıları şu an görüyoruz.
Artık tamam.
Özellikle dijitalleşmeyle beraber çok önemli bulgularımız var.
Zaten hani sanki her şey normal gidiyormuş da bu geldi de bozdu değil ki.
Evet.
Aslında zaten etraftan hani kitap okuma oranlarının çocuklarda çok düşük olması, çünkü ailenin bir örnek olamaması.
Aynen.
Aile bireylerinin zaten yorgun geldikten sonra çocuğa yavrum okulun nasıl geçti? İşte Özlem Hocam'la bugün neler yaşadınız? Ne, neler öğreniyorsunuz? Biraz anlat bakalım diyecek bile zamanlarının olmayışı. Ne haber kızım? Nasılsın oğlum? Hadi bakalım hanım ne zaman yemek yiyoruz? İşte ondan sonra herkes kimisi tabletine, kimisi telefonla, kimisi televizyonla bir dağılım. Zaten böyle bir hayat varken bir de üstüne pandemi gelince olanlar oldu diyorsunuz.
Evet.
Ama çok değerli bir hocasınız bu konuya eğilip de hani bize etkileri neler ya? Bir taraftan tamam iyi şeyler olmuş olabilir ama bir taraftan da kötü etkileri oldu deyip buna eğilmiş olmanız çok değerli hocam yani.
Evet. Evet.
Şimdi gelelim sizin çok vasıflarınızdan bir tanesine, bu yazarlığınıza. Defne kim, şıp şıp nasıl oluştu hocam?
Şıp şıp bizim pandemi döneminde özellikle yaklaşık üç ay kadar kapalı kaldığımız, eğitim kurumlarımızın kapalı kaldığında ortaya çıktığı bir kitap. Toplumsal bir sorundan, kuraklıktan bahsettiğim bir kitap. Özellikle okul öncesi dönemindeki çocuklara bu suyun kullanımının önemi ve yaşadığımız su kuraklıklarının getirdiği işte haberci mesajlara bir tık destek olması manasında özellikle sıfır periyodu dışında iki yedi yaş gruplarına hitap eden bir kitap.
Hmm. Hmm.
Defne benim çok kıymet verdiğim ve çok özel bir öğrencim. Ee, ve Defne'yi ölümsüzleştirmek istedim e, bu kitapla.
Ne güzel.
E, sanıyorum annesi izleyecektir. E, burada da bu frekansı vermiş olacağız.
İzleyecektir. Ne güzel oldu annesinin için, ne güzel mutluluk yani.
Aynen, e, benim için hayatımdaki en büyük hediyeyi teslim ettiniz demişti bana. E, Defne'de biz e, toplumsal kuraklıktan bahsettik. E, su kuraklıklarının meydana gelmesinden sonra, e, Defne'nin bu kuraklığı fark etmesinden sonra neler yapılabilir? Nasıl sosyal sorumluluk projeleri yapılabilir? Öğretmenlerimiz ve çocuklarımız su kuraklığı ile ilgili e, hangi metaforlarla çalışılabilir?
Hmm.
Destek çalışması yapabilir ifadesine girmiştik. Aslında Kotan Bey, benim yapmaya çalıştığım şey çocukta bir farkındalık yaratmaktı.
Ne? Hmm.
Toparlayabilmekti. Özellikle su tasarrufu konularına da değinmekti. Defne bizim için çok kıymetli bir hikaye oldu. Yağmurun Sesi Şıp Şıp isimli hikaye. Ee, özellikle şu an Türkiye'nin yedi bölgesinde sahada e, çocuklarımıza değmeye çalışıyor. Umuyorum her bir gönüle, her bir e, zihne e, bir damla olur, olumlu bir damla olur. E, hikayesi derin olur.
Hikayesi derin olur derken Özlem Hocam siz o kadar derinden düşünmüşsünüz ki mesela iki yedi yaş dediniz, bunu not aldım. Şimdi çocuğun aslında bu yaşta öğrenmeye başlaması, farkındalığı oluşması lazım diye.
Evet. Tabii.
İkincisi dediniz ki su tasarrufu. Bakın korkunç önem arz eden bir başka konu.
Evet.
Yağmur yağmazsa hiçbir şey olmaz. Hani rahmet dediğimiz yağmurumuz yağmazsa hayat sona erer. Çünkü hem insanların yüzde altmışından fazlası sudur, hem de bitkilerin, sebzelerin, her şeyin suya ihtiyacı vardır.
Evet.
Ne kadar önemli bir vurgu yapmışsınız.
Evet.
Bu çocuklar bu yaşlarda öğrenemezler diye de bir şey yok. Bunların farkına varmazlar diye bir şey yok. Aslında çocuklarımız çok zeki değil mi? Hani gayet hani onları da büyük insan yerine koyup konuşmak lazım bir bakıma.
Evet, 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 evet.
Ve hafızalarına çok değer verdikleri insanların sözleri çok kalıcı oluyor değil mi? Mesela Özlem hocaları bir şey dediği zaman, bu kitabı yazdığında, bu kitap hakkında öğrencileriyle konuştuğunda sizi sevdikleri için bu hayat boyu onların aklından çıkmayacak. O yüzden hani mesela annesinin, babasının, öğretmenlerin sevgiyle çocuğa bir şey söylemesi onların hayatı boyunca aslında onlar yaptığı bir danışmanlık gibi bir şey değil mi?
Ee, çok kullandığım bir cümle var. Ee, çocuklar geleceğe gönderdiğimiz ve asla göremeyeceğimiz mesajlar e, olarak ifade ediyoruz.
Ee, Burada bizim yapmaya çalıştığımız şey geleceğe gönderdiğimiz mesajın sadece içerik analizini belirlemekti. Yani geleceğe gönderdiğimiz mesajlarda zaten evet, o mesajlarda çocuklarımıza yarattığımız davranış değişikliği ve davranış farkındalığı zamanı geldiğinde o çocuğun da su tasarrufunu öğrenmesiyle beraber yanındaki başka çocuklara, öğretmenlere, ailelerine ve çevrelerine bu tasarruftan bahsetmelerini sağlamakta aslında bir domino taşı etkisi yaratmaya çalıştık Şıp Şıp hikayesinde.
Ne güzel bir şey bu.
Ve Şıp Şıp e, bu anlamda biraz daha keyifli bir e, karakter oldu. Çünkü kitabımız üç boyutlu. E, boyutsal olması da çocuklarda biraz daha böyle okuma içgüdüsünü yukarıya taşıyan bir çizgi oldu ve e, bizim için önemli olan nokta e, sıfır altı yaş grubu çok önemli Kotan Bey. Çocuklarda davranış değişikliği ve o temel hedef, temel binayı oturttuğumuz süreç ve özellikle bu davranış kazandırmak zorunda olduğumuz, değerler eğitimi adı altında vermeye çalışmış olduğumuz birçok edinimi de bu yaş grubunda e, vermiş olmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. E, yaşadığımız küresel sorun, su kıtlığı ve su sıkıntıları açıkçası e, milyonlarca sıfır altı yaş grubunda ya da iki altı yaş grubunda çocuklarımız var. En azından bir bilinç kazandırırsak, bir farkındalık kazandırırsak toparlayacaktır. Evet, şu konuyu ufak bir virgül koyayım. Ee, öğretmenleriyle beraber yaptıkları etkinlik e, ve değer verdiği hocalarla yaptıkları etkinlik çok yukarıda e, oluyor onlar için, çok değerli oluyor ve bunu herkese ifade ediyorlar. Bizim maksadımız zaten e, artarak ilerlemesi, çoğalmasıydı. E, güzel dönüşleri var açıkçası Şıp Şıp'ın. E, Şıp Şıp'ı okuduktan sonra Şıp Şıp gibi, Defne gibi dünyayı korumaya başladım öğretmenim. Ben de arkadaşlarıma anlattım öğretmenim. Hatta veli dönüşleri de alıyoruz özellikle. Hocam kitaptan sonra artık e, el yıkarken, diş fırçalarken daha az suları açmaya başladılar diye. E, sanıyorum amacımıza da e, bir paye de olsa ulaşmış vaziyetteyiz dediğimiz tüm çocuklarda.
Görüyorsunuz ki Özlem Hocam bir hedef belirliyor ve ondan sonra onu gerçekleştiriyor.
Sağ olun.
Şimdi sıfır altı iki yedi yaş grubu için suyun farkındalığından başlayıp kitapta aslında domino etkisinin oluşturduğu bir farkındalığı elde etmelerini sağlamak ve böylece de bizim göremediğimiz geleceğe olan mesajların içeriğini oluşturmaya çalışmak. Peki Özlem Olağ sadece çocukları mı düşündü şıp şıpla? Hayır tabii ki. Gelişmiş insanları, yetişkinleri de düşünerek orada şıp şıp bize de bence yaparaktan beyler bayanlar toplanıyoruz. Size de bir haberim var. Ne mesela şimdi Özlem Olağ'dan gelen haber şu ki, bu domino etkisi çocuklarda böyle oluşuyorsa aslında yetişkinlerde de başka bir domino etkisine ihtiyaç var.
Tabii.
Biz yayın öncesi konuşurken Özlem Hocama dedim ki, hocam aslında insanların davranışsal olarak bir defa bir danışmanlık alması, hayatlarını o danışmanlığı aldıktan sonra onun öğretisiyle devam edip gidecekleri için bir sefer bu onların toplumsal hayatta, sosyal ortamda, işinde, gücünde, eşinde, her yerde, aile hayatında çok güzel etkileri olmaz mı dedim.
Hı hı.
O konuyu dedi ki, Domino etkisine bağladı. Şimdi ondan dinleyeceğim. Bir sefer danışmanlık almak aslında insan için hem gerekli hem yeterli değil midir?
Şöyle Kotan Bey, özellikle son zamanlarda aile e, bireylerinin belli dokuları bozulmaya başladı. Çünkü çok uzun süren mesai saatleri, bir arada olamayışlar, çocuklarla bir arada olamayışımız ve kısıtlı geçirdiğimiz zamanlar bizim eve geldiğimizde biraz daha sakin kalmayı istediğimiz, yemekten sonra herkesin odasına çekildiği o yalnızlaşma dediğimiz süreci oluşturuyor. Dolayısıyla o yalnızlaşma akabinde problem davranışı getiriyor. Biz her zaman şunu söyleriz. Bir bireyin psikolojik sağlığı önce kendisiyle olan ilişkisi, ailesiyle olan ilişkisi ve toplumla, çevresiyle olan ilişkisiyle belirlenebiliyor. Şayet kendisiyle olan ilişkisi çatırdamaya başladıysa otomatikman zaten yine domino etkisi gibi ailesiyle ve çevresiyle olan çatışmaya dönüşüyor. Ve birey orada çok açık söyleyeyim çok güçlü karakterlerin de dahil olmak üzere bir danışmanlık hizmeti almaya ihtiyacı oluyor. Çünkü kişi kendi ekseni içinde bazen doğru ve yanlışı karıştırabiliyor. Ee, Doğru seçimler ziyadesinde yanlış seçimlerde de bulunabiliyor. Burada bizim için önemli olan nokta daha objektif bakan, daha bulgusal bakan, daha pedagoji ve bilimsel tekniklerle beraber onların kendi yolculuğu içerisinde kendilerini onlara hatırlatmak. Bizim için en önemli noktalardan biri o. Ee, şuna bir virgül olarak eklenti yapmak istiyorum. Özellikle danışmanlık almak, bir farkındalık yaşamak ve farkındalık yaratmak aynı zamanda. Ee, bununla beraber bir bireye biz bir danışmanlık yaptığımızda Kotan Bey, o bireye öğrettiğimiz bilgi o bireyin ömrü boyunca herkese öğrettiği bilgiye dönüşebiliyor. Yani bizim size verdiğimiz bir metafor, bir etkinlik, bir tavsiye size doğru geliyor ise bu doğru zaten silsile etkisiyle çoğalıyor. Çevrenizdeki herkese doğru demeye başlıyor. Dolayısıyla danışmanlık sadece sorunlar durumunda değil, çok büyük bir kriz yönetmek zorunda kalacağınız zamanlarda, çok büyük bir karar vereceğiniz zamanlarda, evlilik öncelerinde, onun dışında çocuk doğurmadan önce de olabilir, aile bireyi olmadan önce de olabilir. Ebeveynlik kararı aldığımız zamanlarda da alınması gereken bir çizgi. Çünkü bizler toplumun belli bir kategorisinin bir parçası gibi hissediyoruz. Evet, e, okuduk, e, meslek sahibi olduk, şimdi evlendik. Şimdi akabinde takip edilen bir ezbere sistem var. Ama biz buna ne kadar hazırız? Değil miyiz? Hazır değilsek öncesinde aldığımız bu yüksek ölçekli kararlar, bizim kendi benliğimizi bulmadan aldığımız kararlar sonrasında da keşke yapmasaydım, biraz geç evlense miydim ya da biraz daha mı geç kursaydım bu şirket ya da biraz daha geç mi çocuk sahibi olsaydım dediğimiz yanılgılara düşürebiliyor. Dolayısıyla sadece bu bizim için çok önemli bir çizgi. Danışmanlık alma fikri sadece çok büyük sıkıntılar yaşadığımız zamanlarda değil, büyük olaylara adım atmadan önce de Kotan Bey.
Şöyle bir tık tık kapısını vurmamız gereken çizgilerden bazıları. Ee, yaklaşık üç yıldır pandemiyle beraber gelen inanılmaz danışmanlık bulguları var, danışmanlık dosyalarımız var. Bu da çok açık ifade edeyim, aile yapılarının özellikle o temel aile birimi yapı taşı dediğimiz çizgiye son zamanlarda belli bir yağmurun yağdığının göstergesi. E, Belli ki belli başlı sıkıntılarla baş başayız ve son üç yıldır pandemiyle beraber gelen Kotan Bey, dijitalleşme ve dijital bağımlılık. Bana gelen yüzde kırk, yüzde elli danışanların çoğu çocuğunun çok fazla ekran karşısında olmasından kaynaklı. Annenin babayı suçlaması, babanın anneyi suçlaması ya da ortak noktada buluş, buluşamamak sebebiyle e, görüş ayrılığından kaynaklı olabiliyor. E, burası bizim için çok kıymetli. Hatta şöyle bir bulgu vereyim. Çin'in doğusunda sanıyorum Amatem gibi bir merkezin, dijital bir merkezin açıldığını ve bu merkeze yaklaşık yetmiş iki saat ekran karşısında kalan, sürekli online olma isteği olan çocukların kendi rızalarını e, alamadan, daha doğrusu o kararı veremeden ailelerinin onayını alarak ve imza alarak çocuklarını o adaya götürdükleri Survivor gibi bir adada dijital detoks yaptıklarını da e, biliyoruz özellikle. Bu bulgu bizim için çok kıymetli. Dijitalleşme evet güzel, yirmi birinci yüzyılın içerisindeyiz. Dijitalin içerisinde doğduk ve dijital okuryazarlık dediğimiz birçok meslek gruplarımız da var. Yazılım mühendislikleri gibi. Çok da sonsuz saygı duyuyoruz. Ama bizim ekran karşısında tuttuğumuz özellikle çocuklarımız bizim için en önemli tablo da şu. Ne kadar kalıyor? Yayın e, periyodu nedir? E, Bir filtreleme sistemiyle mi kalıyor? Bu çizgide bu olaylar bizim için çok kıymetli. Yani e, ne kadar farkında veriyoruz üç T'yi, tablet, televizyon, P C'yi. Burası bizim için hassas, danışmanlığın yüksek olduğu bariyer çocuklarını dijitalden koparamayan ebeveynler de aynı zamanda son üç yıldır artarak da devam ediyor diyebilirim.
Çok etraflıca değindiniz.
Evet.
Dünyada bunun için neler yapıldığından da bahsettiniz.
Evet.
Diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Fakat öyle bir şey ki program süresini bitiriyoruz yavaş yavaş, biliyor musunuz? Hani sizi burada bulmuşken aslında her şeyi sorasım var.
Evet.
Ama hani böyle insan dinledikçe dinleyesi geliyor. Neler yaptınız, hangi bulgulara ulaştığınız, dünyadaki olan bitenler, Türkiye'de neler yaşıyoruz. İnsan böyle hani gerçekten bir kez daha bunları sizden duyması iyi oluyor diye düşünüyorum. Farkındalık olmuş oluyor. Şimdi bir de diğer vasfını varsınız. Bu ki insanlar içerisinde çok ihtiyaç duyulan, duyulan beden dili iletişim uzmanlığınız. Şimdi bu sizin kendinize ne kadar güvendiğinizden tutun da, konuya ne kadar hakim olduğunuza, anlattığınız şeyi ne kadar karşı tarafa geçirebileceğinize, ne kadar iyi dinleyebildiğinize, o kadar çok şeye bağlı ki, yani aslında hayatta var olmaya bağlı olan bir şey. Beden dili iletişim uzmanlığına neden ihtiyaç duyarız? Biraz onlardan bahsedelim programın sonuna doğru.
Tabii ki. Şöyle, e, insanlar e, kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanır deriz açıkçası. E, bizim kişide davranış değişikliği yaratmamızın sebebi kendimizi çok iyi açıklamayla meydana geliyor.
Ve beden dili açık ifade etmek gerekirse tıpkı kitabı okur gibi insan bedenini okuyarak aslında nerede durmamız gerektiğini bize ifade eden bir çizgide. Ben meslek hayatım boyunca sürekli insana temas eden ve insana değen bir iş yaptım. Dolayısıyla beden, beden dili, iletişim, linguistik, jargon benim için hep önemli olmuştu. Zaten buradaki eğitimleri almamın bir sebebi de buydu. Karşıdaki bireyi daha net nasıl anlayabilirim? Bana ihtiyaçlarını söylemek isterken bedeni acı çekiyor mu? Bedeni ne kadar gizliyor? Bedeninin gizlemesine ihtiyaç duymaması için ben hangi bedensel feedbackleri sunabilirim? Hangi kapı aralayıcıları sunabilirim özellikle? E, genellikle bizim kapı aralayıcılar dediğimiz belli kelimeler var. Hmm, anladım. Öyle mi? Hı hı. Peki. Öyle mi? Hmm, dediğimiz onu konuşmaya davet eden belli metaforlar, belli jargonlar veriyoruz. Dolayısıyla kişinin kendini rahatsız ettiği ortamı biraz daha böyle yumuşatarak, açık ifade etmek gerekirse daha konforlu hale getirmeye çalışıyoruz. Bu boyut bizim için önemli. Ee, hangi meslek grubunda olursa olsun ben beden dili ve iletişimin e, çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Çünkü zihninizi okuyamam ama bedeninizi okuyabilirim. Bu boyut bizim için kıymetli.
Özlem Hanım, yani çocuklardan tutun da yetişkinlere kadar hayatta nasıl daha güzel durulur, nasıl hayatta daha güzel yaşanırı sanki böyle misyon edinmişsiniz de tuttuğunuz iş, yaptığınız iş, kitabı yazmanız, işte bu alanları seçmeniz, bugün burada olmanız ne kadar aslında hayatı boş geçirmemek için yapılan şeyler, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Bir tek hayatımız var ve siz olabildiğince insanlara hizmet ederek böyle hani bu fikirlerinizle yola çıkmış ve devam eden bir insansınız.
Evet.
Aslında gerçekten takdire şayan şeyler bunlar.
Sağ olun.
Hani insan bir yerden kazanır, yer kendisi, alır bir evi, bir arabayı ve hayatını öyle devam ettirir ve ondan sonra hayat bak, baktınız ki bitmiş. Kime ne, kime ne faydası oldu, ne oldu? Onun için ne oldu, bizim için ne oldu yani? Ama Özlem Olağ bugün Aydın'dan İstanbul'a geldi. O kadar çok büyük bir şey oldu ki bizim için, sizin için. Niye? Çünkü bir insanın hayatta yaşarken insanlar için ne yapabilirim diye yaşaması, ta böyle küçücükten başlayıp, çocuklardan başlayıp yetişkinlere kadar hayatta kaç yaşına kadar yaşayan insanlar varsa hayatın her döneminde önemli zamanlardan önce ben varım. Yani bir evlilik size baskısı yapılıyor ama siz henüz daha orada olmadığınızı düşünüyorsunuz. Artı, aşık olmak demek evliliğe hazır olduğunuz anlamına da gelmez. Aşık olabiliyor olabilirsiniz ama evlenmeye hazır değilsiniz. Yani bunu aslında sizin için yapmanız lazım. Kendiniz için. Kimse size demez ki ya bir Özlem Olağan'la bir görüşsene. Hani evlenmeyi düşündüğün bir kız arkadaşın var veya evlenmeyi değil de işte bir kız arkadaşın var. İşte ne bileyim bir görüşseniz, bir görüşsen. Yani sen kendin için önemli bir karar. Çocuk kararından önce. Hadi çocuk baskısı çocuk ama bir dakika sen hazır anne misin?
Evet.
Olacak mısın? Sen o musun? Hayattaki beklentilerin şu an için evlilikten beklentin bu mu? Bir dakika bir dakika benim bir Özlem Olağ'la bir görüşmem lazım. Ya ben duymuştum. Hadi seyretmiştim Üniversite T V'de.
Kadın başka bir şeyden bahsediyor. Yani benim bir görüşmem lazım kendisine. Sonra da eşiyle deyip bak hayatım, eğer her şey güzel gitsin istiyorsan ben bir danışmanlık aldım. Ve olay böyle değil. Bak ben bunun da zamanı var. Bana güveniyorsan beraber aynı şekilde yolda yürüyelim. İkincisi bu. Üçüncüsü daha büyük olaylar, başka büyük olaylar öncesinde nasıl davranmanız gerektiğini, suçlayıcı olarak aile bireylerinin birbirini suçlamasının gerçekten hiçbir anlamı yok. Olan bir şey var ortada. Sen yaptın, ben yaptım. Ya kim yaptıysa artık yani bir şekilde üstlenmek lazım ve işin içinden çıkma yoluna. Hani deseler ki size yarın değişmesi için ne yapıyorsun? Ya ben suçluyorum. O zaman suçlamakla bir yere varılamıyor. O yüzden lütfen hayatınızı paylaştığınız insanı suçlamaktan vazgeçin ya. Gerçekten yani. Yarın ona sarılacaksınız. Bugün suçluyorsunuz. Herkes hata yapabilir ama bunu işte ÖZLEM OLAĞ var mesela, hani ulaşabilirsiniz. Ya biz Özlem Hanım bu işin içinden nasıl çıkabiliriz diyebilirsiniz. İşte bütün bunlar için uğraştığınızdan dolayı, suyun hayatımızdaki önemini bir kez daha hani gündeme getirdiğinizden dolayı ne kadar teşekkür edeceğim gerçekten bilemiyorum ÖZLEM OLAĞ.
Biz teşekkür ederiz. Sizin bize bugün bu fırsatı sunmuş olmanız, bizim e, suyun önemini, aile danışmanlığının önemini, önemini, beden dili ve iletişim uzmanlığının önemini aktarabilmiş olmamız çok kıymetli. Çünkü biliyorum ki bizi izleyen birçok öğrencimiz var, birçok e, can var, birçok doku var. Bizim gittiğimiz yolun ayak izlerini takip etmek isteyen birçok birey de olacak. Dolayısıyla e, biz onların fragman olarak aldığı şeyin filmini daha önceden izlemiş olduğumuz için belki onlara ufak ekmek parçaları atarak o yolu doğru takip edebilmelerine izin verebiliriz. İnanın misyonumuz ve vizyonumuz her zaman buydu. Daha aydınlık ve daha mavi bir gelecek bırakmak. Özellikle e, bu boyut bizim için çok önemli. Evet, büyük olaylarda danışmanlık kitlesi çok önemli. Kişi hazırsa e, krizlerle de baş edebiliyor. Ama hazır değilse önce şok, sonra inkar, en son kabullenme geliyor. Bu kabullenme çizgisine gelene kadar birçok şeyi biz kaybediyoruz. Bizim isteğimiz birçok şeyin kaybına engel olmak. Umuyorum ki bu programlarla, özellikle sizlerin bize sorduğu sorulara verdiğimiz yanıtlarla ya da onların alabileceği danışmanlık hizmetleriyle çok daha rahat bir e, süreç onlar için doğacaktır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Yüreğinize sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız. Sevgili izleyicilerim, aslında bazen görüyorsunuzdur hani böyle programlarda konuşmacılardan bazıları çok güzel konuşurken bazıları o kadar iyi konuşmuyor. Bazıları sizi çok etkiliyorken bazılarından çok etkilenmiyorsunuz. Bir ortama giriyorsunuz, arkadaşlarınızdan bazılarını görüyorsunuz. Ne kadar özgüvenli, ne kadar güzel oturuyor, ne kadar güzel kalkıyor, ne kadar güzel bakıyor, bakış açısı, konuşması nasıl farklı. Aslında burada ne oluyor biliyor musunuz? Onların içinden bazıları da işte bu danışmanlığı alan insanlar, ama söylemezler ki herkesin içerisinde ben işte danışmanlık alıyorum davranış bilimlerinden ya da işte beden dilinden danışmanlık alıyorum diye. Ama bunu biz hissederiz. Şimdi şunun için söylüyorum bunu.
Hayatta bunları kullanan insanlar var. Yani bu onlar için o kadar önemli ki çünkü niye? Etkilemek insanları ve etkilendiklerini gördükleri zaman da diyorlar ki iyi ki kendim için bir yatırım yapmışım. İyi ki bunun için yapmışım. Bir şey alsan üstünde eskir gider. Tamam güzel görünür ama eskir gider. Bu davranış bilimini öğrendikten sonra beden dili ile ilgili bir eğitim aldıktan sonra, aile danışmanlığı ile ilgili bir eğitim aldıktan sonra bu gitmez ki sizden. Ve bunu siz hayatınızın her anında yansıtırsınız ve insanlar der ki farklı ya, gerçekten farklı. Acaba ne, ne okudu ya? Nereyi bitirdi? Bir yeri bitirdiği için değil. Üniversitede çünkü bunları da göstermezler.
Evet.
Hayat üniversitede okumakla sona ermiyor okuma. İnsanın gelişimi hayat boyu gelişimidir. Hayat boyu gelişimde de siz seçeceksiniz sevgili izleyicilerim. Ben kendimi daha fazla nasıl donatabilirim? İnsanları nasıl etkileyebilirim? Kendimi hayata nasıl hazır hissedebilirim? Bana söylenen değil, aslında ben kendi hazır olduğum şeyleri yaşamak istiyorum. Bu benim hayatım. Hazır olunca çok güzel olacak çünkü yarım yamalak olmayacak. İşte bunu tercih etmek istiyorum. Bana uyan zaman ne zamandır? İlk önce kendimize dönüp kendimize değer vermemiz gerekiyor. Yayında ve yapımda emeği geçen o güzel arkadaşlarımın hepsinin emeğine çok teşekkürler. Pınar Özenç öğretmenime çok teşekkürler. En büyük teşekkürü tabii ki yine size ayırıyorum. Çünkü birlikte bir şekilde hayatta daha düzgün nasıl durulur, daha güzel yerlere nasıl geliriz, biz kendimize daha güzel değerleri nasıl katarız diye arayışı içerisindeyiz. Bu işte etkileşim birlikte devam ettiği sürece de biz burada oldukça, siz orada oldukça biz bunu başarırız diye düşünüyorum. İşte böyle güzel konuklarda hayatlarında gizli kahramanlar olarak da bu işleri tercih etmiş ve biz acaba topluma neler yapabiliriz diye oldukları sürece. Hayata lütfen kendinizi severek başlayın, kendinize değer verin, kendinize inanın, güvenin, kendinize değer katın, kendinizi doldurun, daha iyi nasıl olabilirim diye ondan sonra göreceksiniz ki her şey daha iyi olacak, her şey çok güzel olacak, insanlar sizi çok sevecek, o olması istediğiniz her şey de size doğru akıyor olacak. O yüzden söylüyorum, kendinize çok iyi bakın, sizleri çok seviyoruz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.